Bir gün Deniz öğretmen dersi bitirirken, "Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bitti. Ama sizden bir şey rica edeceğim. Gelecek hafta işleyeceğimiz periyodik cetvel konusundaki bir A grubuna çalışıp gelin" der. Bütün öğrenciler öğretmenlerinin bu isteğini yerlerine getirirken Rafık bu konuda biraz endişelenir ve akşam durumu babasına anlatır. Rafık'ın babası bu konuyu kendine dert eder. Orduda komutan olan babası ertesi gün kışlaya gidip askerleri gördüğünde aklına bir şey gelir. Oğluna bu konuyu nasıl anlatacağını bulur. Akşam eve gider, Rafık'ı çağırır ve ona sana bir masal anlatacağım der. Uzun yıllar önce Mendeleyev adında bir bilim adamı varmış. Mendeleyev hayatı boyunca dünyayı daha güzel kılmak için icatlar, keşifler yapmış. Mendeleyev'in bir hayali varmış. O da dünyayı daha güzel kılmak için yenilmez bir ordu kurmakmış. Bunun için çalışmalara başlamış ama tam olarak başarılı olamamış. Eksik olan bir şeyler varmış. Bir süre sonra, sonra Mendeleyev ölünce öğrencileri, arkadaşları onun hayalini gerçekleştirmeye çalışmış. Metal, yarı metal ve ametal olan askerlerden oluşan bir ordu kurmuş. Bu ordu sekiz manga ve sekiz timden oluşuyormuş. Her asker kendisini ifade eden bir koda sahipmiş. Askerlerin kollarındaki semboller yaşlarını ifade eder ve yaşlandıkça güçleri azalırmış. Bir A mangası hidrojen bir askeri hariç metalden yapılmış, ısıya duyarlı ve istedikleri zaman uçabilen askerlerden üretilmiş. Hidrojen bir askeri metal olmadığı halde birinci periyodik zamanda doğduğu için bir A mangasında yer alıyormuş. Bir A mangasının bütün askerleri birinci periyodik zamanda üretilmiş. Bu metal askerler ısı ve elektriği iletme konusunda iyi eğitilmiş askerlermiş. Diğer manga ve timdeki askerler de kendilerine has özellikleri varmış. Masal burada bitmiş. Babası Rafık'a konuyu anlayıp anlamadığını sormuş. Rafık ise çok teşekkür ederim babacığım, çok iyi anladım demiş.